Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca çalışmalarımızı beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız bize desteğinizi sunmak için videonun hemen altında bulunan süper teşekkürü kullanarak bize desteğinizi sunabilirsiniz. Ayrıca katıldan da bize katılarak yine desteğinizi sunabilirsiniz diyorum ve hazırsanız bu testin çözümlerine başlıyorum. İlk sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gençler burada öncelikle parantezler var. Bakın bu parantez işlerini öncelikle yapmamız gerekiyor. Şimdi burada şu parantez içine baktığım zaman çıkartma işlemi var. Çıkartma işlemini rasyonel sayılarda yapabilmek için payda işlemem lazım. O yüzden ikinin altına beş, beşin altına da iki yazaraktan payda işleyeceğim. Onu şuraya yapayım. Genişletecek olursam beş kere bir beş bölü iki kere beş on yapar. Eksi iki kere bir iki bölü iki kere beş on. Şimdi bu işlemi bir sonuçlandıralım öncelikle. Paydalarımız eşit olduğuna göre artık çıkartma işlemini pay kısmında yapabiliriz. beşten iki çıkarttım. üç bölü on. Burası ilk kısım. Şu beklesin. Sonra şimdi ikinci kısmı yapalım. Burada da yine toplama işleminde payda işlememiz gerekiyor. dört dedim, beş dedim. Paydalarımızı yirmide eşitleyeceğim. Onu da şuraya genişletelim. dört, bakın şurada dört kere bir dört bölü dört kere beş yirmi artı beş kere bir beş bölü yirmi. Şimdi bunları da toplayalım. beş dört daha dokuz bölü yirmi. Bu da ikinci kısım. Şimdi bölme işlemi yapacağız. Bakın üç bölü onu şuradakinin cevabı üç bölü on. Şuradaki ise dokuz bölü yirmi. Yani bizden istenen üç bölü onu böl diyor dokuz bölü yirmiye. Bu bölme işlemini nasıl yapacağız? Birinci kesrimizi aynen yazıyorum. üç bölü on çarpı diyorum. İkincisini ters çeviriyorum. yirmi bölü dokuz. Burada tabi sadeleştirmeler var. Şu on, ona ona böldüm bir, yirmiyi ona böldüm iki yapar. üçte dokuzda da var. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. Ve artık baktığımız zaman iki kere bir iki bölü üç kere bir üç olduğu için iki bölü üç doğru cevabımız D seçeneğinde var. İkinci sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi gençler bakın bu tür işlemlerde şu büyük olan kesir çizgisine dikkat edin. Bu bölme işleminin kendisi demektir. Yani biz burada ne yapacağız? Birinci kesrimiz ne burada? O büyük çizginin üstündeki olan birinci kısımdır. Burası iki bölü üç. Biz iki bölü üçü dörde böleceğiz. Yani dört bölü bir diyebilirim ben buraya. iki bölü üçü dörde böleceğim. Peki bu bölme işlemini nasıl yapacağım? iki bölü üç. Birincisini aynen yazdım. Çarpı dedim. O dört bölü birdi. İkincisini ters çeviriyorum. bir bölü dört oluyor. Sadeleştirmelerimiz var. Onları da yapalım burada. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. bir kere bir, bir bölü iki kere üç, altı.
Bu birinci kısım. Şurada beklesin. Şimdi şunu ayıralım. Şimdi bu kısma bakıyorum. Bakın yine büyük çizgi burası. Yani bölme işlemi burası demek. Peki bu çizginin üstünde ne var? iki var. Yani iki bölü bir. Altında ne var? üç bölü dört var. Biz burada ne yapacağız? Bu iki dediğimiz, yani iki bölü bir dediğimizi böleceğiz. Neye? üç bölü dörde. Burada da bunu istiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağım? Birincisi iki bölü bir aynen yazdım. Çarpı dedim. İkincisini taklattırıyorum. dört bölü üç ters çevirdim. Burada sadeleştirmelerimiz yok. iki kere dört sekiz bölü üç kere bir üç. Bu da ikinci sayımız. Bizden istenen arada toplama işlemi olduğu için bununla bu kesrimizi toplayacağım. Onu da şurada yapalım. bir bölü altı artı sekiz bölü üç işlemini yapmam gerekiyor. Peki burada payda eşitleyelim. Öncelikle bunun altına iki yazdım. altıda eşitleyeceğim bakın. Bu bir bölü altıda herhangi bir değişiklik yok. Artı iki kere sekiz on altı bölü iki kere üç altı. Bakın on altı bölü altı. on altı bir on yedi topladım bölü altı cevabımızı bulduk ama şıklara baktığımız zaman tam sayılı kesir olarak vermiş. Peki bunu tam sayılı kesire çevirelim. Onu şurada bölelim. on yediyi altıya böleceğim. Kaç defa var? iki defa var. iki kere altı on iki. Çıkarttım beş. Bakın bu arkadaş iki tam beş bölü paydamız zaten altı. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzdayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın burada yine şu çizgiye bakalım. Bu çizginin üst tarafındaki işlemi bulacağım sonucu. Altındaki işlemi de bulacağım ve ikisini birbirine böleceğim. O yüzden şimdi üst taraftan başlayalım. Şimdi dört bölü yedi şuraya yazalım. dört bölü yedi eksi bir bölü üç işleminde payda eşitleyeceğim. Bunun altına üç yazdım. Bunun altına yedi yazdım. Genişletecek olursam üç kere dört on iki bölü üç kere yedi yirmi bir. Eksi var burada. yedi kere bir yedi bölü üç kere yedi yirmi bir. Şimdi de on ikiden yediyi çıkartalım. beş bölü yirmi bir. Burası üst taraf. Şunu şöyle yuvarlak içine aldım. Şimdi de alt tarafı toplayacağım. Onu zaten paydalarını eşitlemiştik. Bakın aynı sayılar bunlar. Yani on iki bölü yirmi birdi. dört bölü yediyi genişletmiş hali. Artı diyor ama burada. bir bölü üç dediğimizde yedi bölü yirmi birdi. Burada toplayacak olursam on iki ile yediyi topladım. on dokuz bölü yirmi bir. Bu da alt taraftaki kesrimiz. Şimdi yukarıdakini aşağıdakine böleceğim. Peki bu bölme işlemi nasıl yapılacak? beş bölü yirmi biri aynen yazdım. Çarpı dedim. Bu alttakini ters çeviriyorum. Taklattırıyorum. yirmi bir bölü on dokuz dedim. Şu arkadaşlar giderse sadeleşince beş kere bir beş bölü on dokuz kere bir on dokuz. beş bölü on dokuz doğru cevabımız C oluyor üçüncü sorumuzun.
Dördüncü sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada iki artı diye başlamış ama öncelikle şu çizginin üst taraftaki sayıyı bulacağım. Sonra alttakini bulacağım. Bunu buna böldükten sonra en son iki ile toplayacağım. İşlem önceliklerine buralarda dikkat etmemiz tabii ki gerekiyor. Gençler şunun altında gizli bir bir var dersem şunun altına iki yazdım. iki ile genişletiyorum. iki kere iki dört bölü iki kere bir iki. Yani iki dediğimiz dört bölü iki oldu. Artı bir bölü iki. Paydalarımız eşit toplayalım. dört bir daha beş bölü iki. Bu yukarısı. Şimdi altına bakalım. Bakın burada üç ile genişletince burayı iki ile genişletince altıda eşitlemiş olacağım çıkartma işlemini yapabilmek için. üç kere bir üç bölü altı oldu burası. Eksi iki kere bir iki bölü altı. üçten ikiyi çıkarttım bir bölü altı. Bu da alt taraftaki sayım. Şimdi buradaki bölme işlemini artık şu işlemi gerçekleştirmem gerekiyor benim. Yani beş bölü ikiyi böleceğim bir bölü altıya. Peki bu işlem nasıl yapılır? beş bölü ikiyi aynen yazdım. Çarpı dedim altı bölü bir dedim. İkincisini ters çevirdim. Sadeleştirmelerimizi yapalım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. üç kere beş on beş bölü bir kere bir bir eşittir. on beşi bire bölersem on beş tam yapacak. Yani bu yuvarlak içine aldığımın cevabının on beş olduğunu buldum. Bir de önünde iki var. Burada herhangi bir kesirlerle ilgili işlem yapılmış olmadı. Bakın iki ile on beşi topluyorum. on yedi oluyor. Doğru cevabımız da D seçeneğinde var. Beşinci sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu tür ondalık gösterimlerdeki işlemleri yapabilmek için iki farklı yöntemi kullanabilirsiniz. Bakın burada mesela sıfır tam yüzde altı. Bunun her bir ondalık gösterimi kesre çevirip mesela sıfır tam yüzde üçü de çevireceğiz. Yani ne yapar? üç bölü yüz yapar. Yukarıdaki de altı bölü yüz yapar. Burada kesirlerle bölme işleminden devam edebiliriz ama bu sorunun çözümünü daha pratik olarak düşündüğüm yöntemden çözeyim. Bu yöntemde gençler virgül kaydıracağız. Yani bu sayılarımızı virgülden kurtaracağız. Ancak bunun yönteminde de bir e, uymamız gereken kural var. Burada ikisinin de yani pay kısmında ve payda kısmında da her ikisinde de aynı sayıda basamak kaydırmam lazım. Mesela şu kesrimize baktığımız zaman bakın bunun virgülden sonra şu iki basamağı var. Bunun da iki basamağı var. Bu virgülü ikisinde de iki basamak kaydırırsam aslında yüzle çarpmış oluyorum. Yüzle genişletmiş oluyorum ben bunları. Yani burada iki basamak sağa kaydırdığım zaman yukarıdaki sayım ne olur? altı olur bölü aşağıdaki sayım ise üç olur. Bunların solunda kalan sıfırlar zaten sıfır sıfır altı demek altı demek. sıfır sıfır üç demek de üç demek. altı bölü üç oldu. Bunun cevabı ne çıkar altı üçe bölersem iki. Yani şuranın cevabının iki olduğunu buldum. Artı. Şimdi şuraya bakacağım. Burada bir sorun var. Burada virgülden sonra iki basamak var ama burada iki basamak yok. Biliyorsunuz ki virgülden sonra istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliyorduk bir sayının yanına. Buraya bir tane sıfır ekleyince bakın ikisinin de basamak sayıları eşitlendi. Dolayısıyla ikisinden de iki basamak kaydıracağım. Yani şundan iki basamak bir, iki kaydırırsam yirmi olur sağa doğru bölü altından da iki basamak kaydırsam sıfır sıfır ikiden iki olur.
Ve yirmi ikiye bölecek olursam da on olarak bulurum. Yani neresi on? Şuranın cevabı onmuş. Artı. Şimdi şuna geldi. Peki bunun virgülden sonra bir basamağı var ama bunun virgülü yok. Ona virgül ekleyelim. Virgül sıfır dediğim zaman bakın virgülden sonra birer basamak ikisinde de oluşturmuş oldum. O zaman ikisinde de birer basamak kaydıracak olursam burası ne olur? yüz olur. Bakın şurada on virgül sıfırdı. Virgül buraya gelince buradaki sayım artık şurası yüz olmuş oldu. Bölü altta da yine bir basamak kaydırdığım zaman o da beş oldu. Peki yüzü beşe bölersem ne olur? O da yirmi yapar. Dolayısıyla şurası da yirmi çıktı ve bunları toplamamız isteniyor. yirmi, on daha otuz, iki daha otuz iki olur ki doğru cevabımız B seçeneğinde var. Altıncı sorumuzda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler kalıp bir soru bu. Yani çok fazla kaynaklarda, kitaplarda karşımıza çıkan sorulardan bir tanesidir bu. Şimdi buradaki e, işlemleri, parantez işlem içindeki işlemlerimizi bizim öncelikle yapmamız gerekiyor. İlk parantezden başlayalım. Şimdi normalde bu birin altında gizli bir var deyip payda işlemeye giderekten yapabiliriz. Birinci yöntem. İkinci yöntem bu tür sorularda tam sayılı kesirde yaptığımız işlemi düşünün. Onun gibi yapabiliriz. Hani hatırlayın bu beş ile biri çarpıp bununla topluyorduk ama burada artı olduğu zaman topla, toplarız. Burada eksi olduğu zaman da çıkartacağız. Nasıl yani? Bakın beş kere bir, şu ikisini çarptık. beş kere bir beş. Eksi bir, şu biri çıkartıyorum. dört bölü paydamızı, buradaki paydamız aynen beş diye yazıldı. Bu şekilde pratik olarak yapabiliriz. Çarpı. Bunun aynı zamanda eğer bu yöntemi kullanmak istemiyorsanız bakın şuradan da yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. bir bölü bir eksi bir bölü beş işlemini yapacaksınız. Payda eşitleyeceksiniz. beş kere bir beş bölü beş eksi bir bölü beş. Bu da ne yapar? beşten bir çıkarttım. dört bölü beş. Bakın sonuçların aynı olduğunu görüyorsunuz. Ancak ilk anlattığım yöntem daha pratik olduğu için ben bu parantezlerin içindeki sayılarda işlem yapabilmek için ilk yöntemi, pratik yöntemi kullanacağım. Şimdi ikinci parantezimize bakalım. altı kere bir altı, şu altı kere bir altı, eksi bir, bu da beş yapar. Bölü paydamız, zaten buradaki paydamız altı. Çarpı, devam edelim. yedi kere bir yedi eksi bir, bu da altı bölü paydamız yedi. Çarpı, nokta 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 gidiyor. Çarpı, şuradaki işlemi de aynı şekilde yapalım. kırk ile biri çarptım. kırk eksi bir, bunu çıkarttım. O da otuz dokuz bölü paydamız kırk diye kalıyor. Şimdi soruya başlamadan önce size demiştim ki kalıp bir sorudur. Şimdi burada sadeleştirmeleri kullanacağız. Şimdi bazen de e, şuradaki noktalar ne anlama geliyor? Bunlar karışabiliyor. Onları da bahsedeyim. Bakın gençler bir örüntü olarak düşünün. bir eksi bir bölü beş, bir eksi bir bölü altı, bir eksi bir bölü yedi. Arada bu şekilde bir eksi bir bölü sekiz. Burada neler var? Bu arada nokta nokta olan yerlerde. İşte bir eksi bir bölü sekiz, bir eksi bir bölü dokuz, bir eksi bir bölü on diye bir eksi bir bölü otuz dokuz ve bir eksi bir bölü kırk diye bitiyor. Bu şekilde devam ediyor.
O yüzden bu aradaki sayılarımız var burada. Peki burada sadeleştirmeler yapacağız şimdi. Bu sadeleştirmelerimizde nasıl, bu bir örüntü olduğuna göre bu örüntü nasıl gidiyor ve sadeleştirmelerimiz hangi örüntüye göre devam edecek? Bakar mısınız? Şurada beş var, beş var. Birbirini götürüyor. Şu çaprazda şu şekilde götürüyor. İkisi de bir, bir kalır. Sonra altılar var. altılar da sadeleşir, bir, bir kalır. Bu ne anlama gelir? Bir sonraki sayıdaki yedi, bu alttaki yedi, üstteki yedi ile sadeleşecek. Demek ki bu şekilde gidecek. Peki bu yatayda sadeleştirme devam edecek olursa otuz dokuz bir önceki sayının demek ki paydasında alt tarafında otuz dokuz varmış ki o gidecek. Zaten örüntüde de onu da bulabilirsiniz zaten otuz dokuz olacaktır. Ve bunlar da gitti. En sonda ne kaldı? Bakar mısınız? Bakın yukarıda dört var. Birlerin çarpımı şurası da bir olduğuna göre birlerin çarpımı hepsi bir zaten. O yüzden dörde çarptığım zaman dört olur. Bölü kırk ile bütün birlerin çarpımı da kırk olur. dört bölü kırk ise sadeleştirirsem payını ve paydasını dört ile sadeleştirebiliyorum. dört dörde böldüm bir, kırkı dörde böldüm on, bir bölü on olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Yedinci sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabii bu sorunun çözümü için sıfır tam onda üç dediğimiz ondalık gösterimi ve sıfır tam onda beş dediğimiz bu ondalık gösterimleri kesire çevirerek işlem yapabiliriz. Çevirmeden de yapabiliriz. Ama öncelikle şu kısmı işlem yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi bakın. Alt tarafta bir ile sıfır tam onda beşi bir toplayalım. Bakın bir ile sıfır tam onda beş nasıl toplanır? bir tam onda sıfır derim. Virgülden sonrakileri e, basamak sayılarını eşlemem lazım toplama çıkarma işlemlerini yapabilmek için. Virgüller alt alta gelecek şekilde sıfır tam onda beşte yaptım. Yani bir ile paydadaki bir ile sıfır tam onda beşi topluyorum. Şu toplama işlemini yapalım. beş sıfır daha beş virgül aynen aşağıya geliyor. bir sıfır daha bir. Ne yaptı aşağısı? bir buçuk. Peki bu işlem ne oldu? sıfır tam onda üç bölü bir tam onda beş. Önceki soruda ne demiştik? Virgüllerden kurtaracağız. Bakın virgülün sağında bir basamak var, sağında bir basamak var. Demek ki hem paydan hem de paydadan bir basamak virgülü sağa kaydırdığım zaman kurtulmuş olacak virgülden. üç olur burası. Bunu da bir basamak kaydırdım, on beş oldu. Şimdi üç bölü on beş ise sadeleşecek. üçe böldüm bir bölü on beş, üçe böldüm beş. Neresi bir bölü beş yaptı? İşte burası bir bölü beş, yuvarlak içine aldığım kısım. Şimdi şurada bir eksi bir bölü beş işlemini yapacağım. Bu da yine tam sayılı kesir gibi düşünecek olursak beş kere bir beş eksi bir dört bölü paydamız zaten beş. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. sekizinci sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Merdivenli bir soru. Bu şekilde merdivenli sorularda işlem yapabileceğimiz en alt basamak var burada bakın. Yani neresidir o? Şurasıdır. Şuradan başlayacağız işlem yapmaya. Peki başlayalım burada. bir eksi bir bölü iki işleminin cevabı yine Tam sayılı kesir gibi düşünecek olursam iki kere bir, bakın şu iki kere bir, iki eksi bir, bir bölü paydamız zaten iki. Burasını aynen yazdım. Şimdi ne yapacak? Hangi işlemi yapacağız? Bakın yukarıda üç var. Yani şu işlemimiz var. üç bölü bir bölü iki işlemi. Şu büyük olan çizgi. Buradaki bir eksiği daha işlem yapamıyorum. Buradaki işlemi sonuçlandırdıktan sonra onu yapmam gerekecek. Peki bu büyük çizgi ne anlama geliyordu bizde? Bölme işlemi anlamına geliyordu. Yukarıdaki birinci sayımız üç. İkinci sayımız ise bir bölü iki. Yani biz üçü yani üç bölü biri aynen yazıyoruz. Çarpı diyoruz. İkincisini takla attıracağım. iki bölü bir. Bunu çarpacak olursam iki kere üç altı bölü birden bu da altı yapar. Neresi altı oldu artık? Bakın üçü bir bölü ikiye şuraya böldüm. Bunun cevabı ne çıktı? altı çıktı. Burada ne diyor? bir eksi altı diyor. Bakın şu bir eksi altı işlemini yapacağım. birden altıyı çıkartırsam ne olur? Eksi beş olur. Peki sorum neye dönüştü? Orayı şuraya yazayım ki net bir şekilde, rahat bir şekilde görün. Bakın en başta bir eksi bir bölü. Şurada da bir eksi altı artık şuradaki işlemimizde yapıyoruz. birden altı çıkarttım. Eksi beş. İşaret yazmayı unutmayalım ama. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın eksi var, eksi var. İki tane eksi yan yana geldiği zaman artı olacaktı. Yani bu arkadaş bir artı bir bölü beşe dönüştü. Eksi eksi artı oldu. Yani biz bu durumda bir ile bir bölü beşi toplamamız gerekiyor. Yine tam sayılı kesir gibi düşünecek olursak bunu da çevirebiliriz. Yani bir tam bir bölü beştir arada e, toplama işlemi olduğu için. Doğru cevabımız C seçeneğinde çıktı. Eğer bizden bileşik kesir olarak istemiş olsaydı, yani biz burada tik yapabilirdik. beş kere bir, beş artı bir, altı bölü beş de diğer bir seçenek olarak şıklarda aramamız gerekebilirdi. Dokuzuncu sorumuzda yine işleminin sonucunu soruyor. Hemen büyük çizgiyi görün bakın burada. Şu büyük çizgi demek ki birinci sayımız hangisi? altı. Yani altı bölü bir. İkinci sayımız üç bölü dört. Şimdi bu bölme işlemini yapalım. altı bölü bir aynen yazdım. Çarpı dedim. İkinci arkadaşı üç bölü dördü dört bölü üç diye ters çeviriyorum. Burada sadeleştirmelerimiz var. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. iki kere dört sekiz bölü bir kere bir birden cevap sekiz. Şimdi neresi sekiz? İşte şuranın cevabı sekiz. Eksi. Şimdi şunu yapacağım. Yine aynı mantıkla düşünürsem bakın büyük çizginin üstünde on var. Altında ise beş bölü iki var. Yani on bölü biri böleceğim beş bölü ikiye çarpı diyorum. Taklattırıyorum iki bölü beş. Yine sadeleştirmelerimiz var. beşe böldük bir, beşe böldük iki. iki kere iki dört bölü birden cevabımız dört oldu. Neresi? O da burası. Şimdi ne diyor size? sekiz eksi dört işlemini. Yani bundan bunu çıkart diyor. sekizden dört çıkartırsak dört olur. dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde var.
Onuncu sorumuzda verilenlere göre x kaçtır demiş. Bu tür sorularda da yukarıdan bir bütünden düşünerekten gideceğiz. Bakın nasıl o iş. Şimdi sekiz diyor, bölü demiş, bir aşağıda beş artı altı bölü x diye bir işlem vermiş. Yani o şöyle bir işlem vermiş şurada. Şimdi sekizi bölmüş, bu yuvarlak için aldığı mavi kısma bölmüş, sonuç bir çıkmış. Burada şunu düşüneceğim. sekizi neye bölersem bir olur? Tabii ki sekize. Demek ki bu mavi sekiz olması gerekiyor. Çünkü sekizi sekize bölersem bir. Peki neresi sekiz? beş artı altı bölü x'in cevabı sekizmiş. Şimdi neyi düşünüyorum? Bakın beş ile bir sayı toplamışım. Artı demiş. Şunu toplamışım. Cevap ne çıkmış? sekiz çıkmış. beş ile neyi toplarsam şuradaki ne olsun ki bu sekiz çıksın? üç olsun ki beş artı üç sekiz yapsın. Demek ki altı bölü x'in cevabı üçmüş. Şimdi de şunu düşünüyorum. altı sayısı var. Bölmüşüm bir sayıya, x gibi bir sayıya. Sonuç üç olmuş. altıyı neye bölersem üç olur. ikiye bölersem üç olur. Demek ki aradığımız x'in cevabı ikiymiş. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Olduğuna göre demiş on birinci sorumuzda A sayısı B sayısının kaç katıdır diyor. Şimdi biz bir burada A'yı bulacağız, B'yi de bulacağız. Sonra kaç katıdır dediği için A sayısını B sayısına bölerek kaç katı olduğunu bulacağız. Şimdi yine büyük çizgiye dikkat. Bakın A sayısını öncelikle bulalım. Biz burada bir bölü biri yani biri bölmüş üç bölü dörde ne yapacağız? Birincisini biri yani bir bölü biri aynen yazdım. Çarpı dedim. üç bölü dördü taklattırdım. dört bölü üç. Buna çarparsam zaten sonucumuz dört bölü üç. Bu arkadaş A. Şimdi B'yi bulalım. Büyük çizgiyi görüyor musunuz yine burada? Bu sefer birinci sayım ne? bir bölü üç. Bu çizginin yukarısında kalan. Çarpı dedim. İkinci sayım dört bölü birdir burası. Peki dört bölü biri böleceğim ama çarpmaya çevirdiğim için dört bölü bir, bir bölü dört diye çevrilecek. Peki buradan da çarpacak olursam bir bölü üç kere dört on iki. Bu arkadaş da B sayısı. Bizden ne istiyor? A sayısı B sayısının kaç katıdır diyor. Yani A'yı B'ye böl diyor. dört bölü üçü böl diyor bir bölü on ikiye. Bu bölme işlemi nasıl yapılacak? Yine dört bölü üçü aynen yazdım. Çarpı dedim on iki bölü bir dedim. Burada görüyorsunuz sadeleşme var. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. dört kere dört on altı bölü birden on altı olur ki doğru cevabımız A seçeneğinde var. on ikinci sorumuzda olduğuna göre demiş şu işleminin sonucunun K cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi buradaki soruda yapmamız gereken olay şu, pratik olarak düşünecek olursam bakın paydalarının aynı olan sayılara dikkat ediyor musunuz? Bunun paydası iki, buranın da paydası iki. Şimdi ben diyorum ki bu bir bölü ikiye acaba beş bölü iki olması için buradan buraya olabilmesi için ne eklemem gerekiyor?
Tabii ki dört bölü ikiyi eklemem gerekiyor ki beş bölü iki olsun. Yani dört bölü iki demek ne demek? Bu da iki demek. dördü ikiye bölecek olursam iki. iki eklersem beş bölü iki yapar. Peki diğerlerindeki durum ne? Yani bir bölü üçten paydası aynı olan dört bölü üçün elde edilebilmesi için bu bir bölü üçe kaç eklememiz lazım? üç bölü üç eklememiz lazım. Yani ne eklememiz lazım? bir eklememiz lazım. üçü üçe bölersem bir. bir eklersem bu kısmından da dört bölü üç elde edeceğim. Ve son olarak bir bölü dörtten on üç bölü dört nasıl elde edilir diye bakıyorum. Bunun için de on iki bölü dört eklersek, yani bir bölü dörde on iki bölü dört eklersem on üç bölü dört olur. Peki on iki bölü dört dediğimiz kaç yapar? üç ya, üç tam yapar. Yani üç eklersem yapacaktır. Dolayısıyla en baştan itibaren şöyle düşünecek olursam K sayısına toplamda ne kadar eklemiş oldum? Bakın ikiyi ekledim, biri ekledim ve üçü ekledim. Dolayısıyla iki, bir daha üç, üç daha altı. Yani ben bu K sayısına altı eklersem neyi elde etmiş olurum? Şurada verilen işlemi elde etmiş olurum. O zaman bu işlemin cevabı K artı olur. Doğru cevabımız D seçeneğinde var. on üçüncü sorumuzda işleminin sonucunu yine sormuş. Bakın büyük kesir çizgisi var. Bunun üst tarafında işlemler var. Adımlı işlemler. Aşağıda da bir yine işlemimiz var. Şimdi yukarıdaki işlemden başlayacağım ama nereden başlayabilirim? İşlemi nerede yapabilirim diye bakıyorum. Bakın onu şuradaki bir artı bir bölü iki işlemini yapmam gerekiyor. Buradan başlamam gerekiyor. Çünkü burası yapılabiliyor. Peki bunu tam sayılı kesir olarak düşünecek olursam bakın iki kere bir iki artı bir üç yapar. Bu arkadaş yani şurası üç bölü iki yaptı. Şimdi ne yapacağım? Şuradaki bölme işlemini yapacağım. Yani üç bölü ikiyi böl diyor bana ikiye. Bu bölme işlemini bir yapalım. Bunu büyük çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Şunun altında gizli bir var dersem üç bölü ikiyi aynen yazdım. Çarpı dedim bir bölü iki diye taklattırdım iki bölü biri. Çarpacak olursam üç kere bir üç bölü iki kere iki dört. üç bölü dört neresi oldu? O da şöyle yapayım. İşte şuranın cevabı üç bölü dört. Şimdi bu artık bir ile toplansın diyor. Peki toplayalım. bir artı üç bölü dörttü buranın cevabı. Bundan yapacak olursam bu işlemi bakın yine tam sayılı kesir olarak düşünecek olursam dört kere bir dört artı üç yedi bölü dört. Şimdi yedi bölü dört dediğimiz şuradaki kısım. Şurası ok çıkartalım. Şurası yedi bölü dört. Şimdi aşağıdaki işlemi yapmamız gerekiyor. Yani o da şu kısım. Bu işlemin cevabı ne yapacak? Bunu direkt yapabiliriz. sekiz kere bir sekiz eksi demiş bir. sekizden bir çıkartacak olursam buranın cevabı yedi bölü paydamız değişmiyor sekiz. Şimdi yukarıdaki işlemimizin cevabı yedi bölü dörttü bakın. Bölü diyor, aşağıda da yedi bölü sekiz var.
Bu bölme işlemini öncelikle yapacağım. Sonra da en son şuradaki bir ile toplayacağım. yedi bölü dördü aynen yazdım. Çarpı ikincisini taklattırıyorum. sekiz bölü yedi. Burada bakacak olursak yediler gider. bir, bir. sekizde dört ile sadeleşir. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. iki kere bir, iki bölü birden cevabımız iki olur burası. Başta bir de ne vardı? Bu bir vardı. Onu eklemeyi unutmayacağız. bir artı iki cevabımız üç olur. on üçüncü sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğinde var. on dördüncü ve son sorumuzdayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler bu soru için işlem önceliklerine çok dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle şu kabarıklıktan bir kurtaralım şuradaki işlemi. Bakın şuradaki bölme işleminin üst tarafındaki ve alt tarafındaki sayıların değerlerini hesaplayacağım işlemleri yapıp onu ona böleceğim öncelikle. Şimdi yukarıdan başlayalım bakın. iki bölü üç artı bir bölü dört diyor. Şimdi burada payda eşitliyorum. Bu arkadaşı dört ile bu arkadaşı üç ile genişletince iki kere dört sekiz bölü on iki oldu. Artı üç kere bir üç bölü on iki. sekiz ile üçü topladık. on bir bölü on iki. Neresi? Burası. Şunun cevabını bulduk. Şimdi aşağıya yapalım. iki bölü üçten çıkartacağım bir bölü dördü. Burada şu paydamızda yine eşitleme yapalım. dört ile genişletiyorum. üç ile genişletiyorum. Burada zaten aynı sayılar bunlar da. iki kere dört sekiz bölü on iki eksi üç kere bir üç bölü on iki. sekizden üç çıkartırsam da beş bölü on iki. Bu neresi? Bu da bunun cevabı. Şimdi bu arkadaşı bu arkadaşa ne yapacağız? İkisini birbirine böleceğiz. Yukarıdakini aynen yazalım. Onu şuraya yazalım. Bir on bir bölü on iki aynen yazdım. Çarpı dedim. on iki bölü beş dedim. Aşağıdakini takla attırdım. on ikilerin burada birbirini götürdüğünü görüyorsunuz. bir bir kaldı. on bir kere bir on bir bölü beş kere bir beş. Şimdi soru neye dönüştü? Bakın burada iki bölü beş vardı. Eksi bir bölü beş çarpı burada da on bir bölü beş oldu. Şimdi burada işlem önceliğinde kesinlikle bu çıkartma işlemi yok. Öncelikle çarpma işlemimiz var. O yüzden şu iki sayımızı çarpma işlemini yapacağım. Burada sadeleştirmemiz yok. Bakın iki bölü beşte herhangi bir şey yapmıyorum. Aynen yazdım. Eksi. Burada çarpma işlemini yapacak olursam on bir ile bir çarpımı on bir bölü beş kere beş yirmi beş. Şimdi geldik çıkartma işlemine. Peki çıkartma işlemi nasıl yapılacak? Payda eşitleyeceğiz tabii ki. Bunun altına beş dedim. beş ile genişletiyorum. iki kere beş on bölü beş kere beş yirmi beş eksi on bir bölü yirmi beş. Bu işlemimizin cevabını bulmak için ondan on biri çıkarttım ama ne oluyor? Eksi bir oluyor. Bölü yirmi beş paydamızı yazdık. Cevabımız eksi bir bölü yirmi beş, yani doğru cevabımız A seçeneği oluyor.